Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta uzun bir aranın ardından yeniden Sonic Simulator oyunuyla beraberiz. Bir aralar Roblox'un en popüler oyunlarından biriydi. Sonic dünyasını en iyi işleyen oyunlardan bir tanesi hala. Oyun sürekli güncelleme almaya aslında hala daha devam ediyor. Sürekli yeni event geliyor. Bu durum aslında bayağı bir ilginç yani. Sürekli güncelleme alan bir oyun neden hiç oynanmaz? Ben de açıkçası pek anlam veremiyorum. Neyse, bugün Cadılar Bayramı güncellemesini oynayacağız. Birkaç tane görev tamamladıktan sonra bu yeni Sonic kostümünü alabiliyoruz. Yeni event oynadım ve görevlerde ilerleme kat ettim. Çok hoşuma gittiği için sizlere bu videoyu hazırlamak istedim. Birbirinden güzel dört tane şahane ödül alabiliyoruz burada. Birazdan göreceğimiz bu Pumpkin Hill aslında oyuna daha önce eklenmişti. Yeni canavar Sonic kostümü ise geçtiğimiz hafta sonu geldi oyuna. Oyuna girdiğimiz zaman şehir merkezinin sol tarafında Halloween Event ile alakalı şeyler var. Her altı saatte bir ayarlamıyorsam bu balkabağından yetmiş şeker alabiliyoruz. Yanında Cadılar Bayramı'na özel getirilmiş dükkan var. Şekerleri burada istediğimiz gibi harcayabiliriz. Yalnız beş Kasım'da sona erecekmiş. O zamana kadar toplayabildiğimiz kadar şeker toplayıp iz, Pet veya Cadılar Bayramı uçağını alabiliyoruz. Aslında bak bu bayağı güzelmiş ya. Önümüzde dört gün var. altı saatte bir yetmiş şeker alıyoruz. Her altı saatte bir eğer yetmiş şeker alabiliyorsak günde iki yüz seksen şeker elde edebiliriz. Ah be, uçağı kaçıracağım ben. Umarım sizler bu eventi biraz daha erken başlayıp şeker biriktirmişsinizdir. Neyse, hemen event alanına geçiş yapalım. Cadılar Bayramı eventi ilk geldiği zaman ben burada birazcık yarış yapmıştım ama bayağı bir değişmiş. Şöyle bir yol vardı. Şatonun içinde falan takılabiliyorduk. Buraları kapatmışlar. Ortada sadece büyük bir boşluk ve Halloween pet ve izlerinin yer aldığı makine duruyor. Halloween dünyasını bayağı bir değiştirmişler ve büyütmüşler gördüğüm kadarıyla. Büyük ödül canavar Sonic'i almak için öncelikle üç tane mini quest tamamlamamız gerekiyor. Zamana karşı yarış yaparak Moon Medal'ları toplayabiliyoruz. Haritanın etrafına yayılmış yarasalar var, böyle havada asılı duruyor bunlar. Şöyle zıplayıp bir, iki, üç. Hepsini teker teker avlamamız gerekecek. Toplamda beş yüz tane avladığımız zaman ikinci görevi tamamlamış olacağız. İlk görevi bitirmek çok basit. Parıl parıl parlayan bu halkaları tek tek almamız gerekiyor. Bunlar aslında biraz coin. Bu iki görevi birden yaparken bir de zamana karşı yarış başlatırsak eğer aynı anda üç görevde birden ilerleme kat edebiliyoruz. Hemen şöyle başlıyorum abi yarışa. Eğer dört dakikanın altında bitirebilirsem bu turu elli tane ay parçası kazanacağım. Ya bu arada getirdikleri bu Halloween dünyasını bayağı beğendim. Birkaç tur yarıştıktan sonra zaten elimiz bayağı bir ısınıyor. Saatlerin içinden geçmemiz yeterli olacak. Başka bir şey yapmamıza gerek yok ama yarışın sonuna geldiğimizde bizi bir hedef gösterecek oyun ve o hedefe aynen bu yarışlara zıpladığımız gibi zıplamamız gerekiyor. Şimdi birazcık hızlanayım buradan. Parkur bayağı basit yani, kolay ve eğlenceli. Yarasaları da şöyle toplayarak gideyim. Halkalar tamamlansın. İlk görevin zaten bitmesine bayağı bir az kaldı. Şöyle X P halkalarını da alıyorum. Yarış bitti. Eğer süreyi bir yirmide tutabilseydim çok daha büyük ödüller kazanabilecektim. Bir de eğer yarışı daha az bir sürede tamamlayabilirsek yüz elli ay parçası ve iki yüze şeker kazanıyormuşuz. Aa, iyiymiş bayağı ya. Aslında o zaman Cadılar Bayramı dükkanında gördüğümüz helikopteri hala da alabiliriz. Bence şöyle yapalım. İlk başta şeker kasma olayını düşünmeyelim. Parkur hep iki buçuk dakikanın altında bitireceğim ve bu sırada yarasa ve halka görevlerini tamamlamaya çalışacağım. Checkpoint geldi. Şuradan yarasaları alalım hemen. bir, iki, üç. Bunları kırmak bayağı zevkli ya.
Şöyle halkaları toplayalım. İki tane mini görevi bitirdikten sonra süreyi oynayacağım. Şöyle bu halkaları da hemen alalım. Şehir merkezine döndüğümüz zaman buraya zıplamamız gerekiyor. Ve evet, bitiriyoruz yarışı. Bu arada ilk mini quest'i bitirdim. İlk görev bitti yani. Pumpkin Trail otomatik olarak envantere eklenmiş oldu. Seviye birdeki özellikleri bile gerçekten şahane. Bunu hemen takacağım. Seviye arttırdıkça çok daha güzel olacak karakterimiz. Oo, bu arada var ya çok güzelmiş ya görüntüsü. Zamanla karşı yarışlar üç etaptan oluşuyor. Şöyle bir ikincisini deneyelim bakalım. Hızlanarak başladım. Bu sefer rota değişti. Oo, bu bayağı zormuş. Yarışı istediğimiz gibi resetleyebiliyoruz. Şimdi başa dönüyorum hemen. Tekrar yarışalım çünkü orada ben yolu kaçırdım. Yol değişince bir anda hani şaşırdım nereye gideceğimi ama bak yine kaçırdım ya. Bir kez daha deneyeceğim burayı. Şöyle biraz zıplıyoruz yukarı. Bak burası birazcık zor ama tamam, güzel. Oh be. Şöyle hemen ilerleyelim. Hızlanıyorum. Level'lar geliyor. Hayır, diğer tarafta kaldı. Neyse, bir yandan görev yapmaya devam ediyorum. Şu an zamanla aslında çok fazla bir işim yok. Oo, güzel geçtik ha burayı. İkinci etap bayağı zormuş. Çok kafa karıştırıyor. Şöyle buradan atlayalım hemen ileri doğru. Kayarak gidelim. Ve aa bak yarasalara bak. Hayır dur, kaçırdım. Çok kötü kaçırdım orayı. Aa bitti. Kötü oynamama rağmen elli dört saniye bitirdim bunu. yüz elli ay parçası ve iki yüz şeker kazandım. Bunu acaba böyle sınırsız bir şekilde yapabiliyor muyuz? Acaba her yarıştığımızda şeker gelecek mi? Onu bir test edelim hemen. Başlıyorum yarışa. Aa eğer böyle olursa var ya çok güzel bir şekilde şeker kasma taktiği de çıkar ortaya. Şöyle zıplayalım. Bu sefer çok daha iyi oynayacağım. Güzel. İlkinden daha basitmiş aslında bu ya. Çünkü daha kısa sürüyor. Aynı zamanda şu yarasaları da almaya devam ediyorum. Hemen hızlanalım, şuradan gidelim. Sağa doğru mu gideceğiz şimdi? Aynen. Bundan sonra düz. Şöyle hemen hızlanıyorum. Devam ediyorum yoluma. Ay sağda kalıyor. E şimdi nerede? E karşıda. Dümdüz ilerliyorum. Birazcık hızlanmam lazım ama lütfen. Şimdi buradan sola gideceğiz. Hemen yarasalar atlayalım. bir, iki. Oh, hepsini toplayamadım. Yine hepsini toplayamadım. Neyse güzel. Güzel düştüm. Bitti. Şeker verecek mi tekrar? Verdi ya sanırım. Değil mi? Verdi. Aa sadece beş tane şeker veriyormuş bu ya. Sanırım hepsinin sadece iki yüz şeker verme kapasitesi bulunuyor. Ya da ilk yarışta mı alıyoruz? İyice kafam karıştı. Neyse şu üçüncü parkuru bir oynayalım o zaman. Başlıyorum. Bu parkuru daha önce oynamadım bilmiyorum. E, üçüncü parkur aynı mı? Hayır değil tabii, burada değişti. Ay çok zaman kaybettim de göremiyorum ki nerede bu şey. Saat nerede? E, saat yok. Yukarıdaymış ya. Tekrar başlayalım abi etaba. Ne bileyim orada yukarıda olduğunu. Böyle iyice sağa sola bakıp bulmamız gerekiyor. Tamam yukarıda, şöyle çıkalım abi yarasalardan. Oh görev de güzel ilerliyor. Hayır dur, nerede? Tamam buldum. Aa yalnız abi gitgide zorlaşmaya başladı. Ah be kötü düştüm ya. Heh. Üçüncü parkur cidden çok zor bu arada. Şöyle aşağı doğru devam ediyormuşuz. Güzel. Yarasalar gitsin biraz daha. Görevde bayağı sağlam ilerledik. Şimdi Oo, bitirdim. elli dört saniye bitirdim yine. Burada da bir dakikanın altında bitirmemiz gerekiyormuş. Başardık. Toplam şeker miktarı böylece altı yüz otuz beş oldu. iki yüz şeker aldım şimdi. Sanırım bu ilk yarış ödülü oluyor iki yüz şeker. Olayı da böyle çözmüş olduk. Her bir etap ilk yarıştığımızda eğer kısa bir süre içerisinde bitirebilirsek bize iki yüz şeker veriyor. Ama son iki yarıştığımız turlarda yine her bir etaptan artık sadece beş şeker kazanmaya başlıyoruz. Şöyle bunu geçelim. Hayır dur. Neyse durma, tamam devam. Ay çok kötü kaçırıyorum burayı ya. Neyse hadi tamam. İkincisine çıkarım bence. Şimdi bir tık burada dikkatli olmam gerekiyor.
Güzel. Alt hemen şöyle bir uçalım. Bak burası bayağı rahat. Oo, direkt hile gibi. Çok iyi ama hayır ya, orada kalmış. E, ama oraya gideceğiz zaten. Niye buraya atıyorsun ki checkpoint'i? Şöyle ben yarışı bitiriyorum. elli dört saniye, güzel. altı yüz otuz beş şeker vardı. altı yüz kırk oldu. Ay madalyalarının toplama görevinde yolun yarısını da bitirmişiz. Şöyle ben o zaman birazcık yarası alayım. Haritada böyle rahat rahat takılmak da bayağı bir zevkli. Hem deneyim puanı falan çok daha rahat bir şekilde kasabiliyoruz. Yarasaları rahat bir şekilde bulabileceğimiz yer şehir merkezinin sağ tarafından başlıyor. Şöyle göstereceğim. Kendime ben bir yol yaptım. Buradan böyle zıplıyorum. bir, iki, üç böyle seri seri herhalde on iki tane falan yarası gelecek buradan. Şimdi yine sağa doğru devam edeceğiz. Aslında bu üçüncü parkurun rotasına çok benziyor. Hatta yani neredeyse aynısı. Ah, ikinciyi kaçırdım. Tamam, şimdi toparladım yine. Dümdüz devam ediyoruz. Yukarı doğru tırmanmaya devam ediyorum. Böyle birazcık dinlenerek zıplayalım. <laughs> Şimdi karşıya geçelim. Yine güzel bir yarasa sürüsü. Şöyle iki, üç. beş yüz tane çok fazla gibi geliyor ilk başta. Ama eğer yarasaların çıktığı yerleri az çok anlarsak bir anda böyle akıp gidiyor oyun. Kullandığım petler de bu şekilde. Bunlar da yine event ve Redeem kod ödülleriydi. Bu Circuit Cover peti gerçekten bu arada bayağı iyi. Deneyim puanı bin üç yüz kırk yedi. Halka çarpanı da iki yüz kırk yedi bunun. Riders Cow kullanıyormuşum. Seviye on üç. Bak bu da seviye on üç. Bu da seviye on üç. Ama aradaki güç farkını görebiliyorsunuz. Neyse zaten şimdi yeni petler alacağız. Şöyle kendi haritamdan gideyim ben bir daha. Bir görev daha bitti. Toplamda beş yüz tane yarası topladım. Bu arada şeker miktarı durup dururken arttı. Hemen şu pete bakalım. Spice Latte Kao'yu takabiliriz. Seviye birde yüz yirmi beş X P ve altmış beş halka çarpanı bulunuyor. Şimdilik bunu takıma aldım ama bunu da zaten evrimleştireceğiz birazdan. Üçüncü görevi yaptığım zaman üç tane daha bu petten gelecek. Son etaba başlayacağım. Artık bayağı seri bir şekilde bitirebiliyorum. Seviyem arttığı için zaten birazcık zıplamam yeterli oluyor. E bir bakıyorsun parkur bitiyor bir anda. Şöyle ben seri bir şekilde zıplayarak gidelim. Evet, yeni karakter açıldı. Daha tur bitmedi. Sol tarafta çıktı ama <laughs> canavar Sonic geliyor. Neyse şöyle son etap olacağı için bence bitirelim beraber. Bayağı rahat bir şekilde oynuyorum şu an ya. O yarasaları falan tutmama hiç gerek yok. Bak şöyle zıplıyorum. Raylı parkurun yarısı bitiyor. Buradan direkt aşağı zıplıyorum. Harita bitecek neredeyse. <laughs> Aynen bitti. Yeni Sonic kahraman bu şekilde açıldı. Burada üç tane daha pet geldi. Season olarak geçiyor. Limited, yani bir daha gelmeyecek oyunu. O yüzden bence mutlaka alın. Evet, dönüşüyoruz şu anda. Canavar Sonic. O bayağı güzel duruyor ya. Harita çok vahşi. <laughs> Bayağı beğendim abi. Oo, baksana koşuyor. Kurt Adam Sonic. Bu detay bayağı bir ellerini falan da kullanıyor koşarken. Hızlanmak gerekiyor birazcık. Evet. <laughs> Ha, çok güzel yapmışlar ya. Canavar Sonic'le de şöyle biraz oynayalım. Ya bir kurt dur. <laughs> Bir sakin ol. Tamam, güzel. Şimdi burada sadece hızlanacağız ve yukarı çıkacağız aslında. O kadar basit. Şu. İlk tecrübe puanı alıp hemen hızlandık. Yukarı yukarı daha yukarı. Abi direkt baksana yüz yirmi birinci seviye gelecek ya. Oyunu bu kadar oynamayarak sadece eventleri kovalayarak gelişmek gerçekten çok sevindirici bence. Burası da bayağı sardı ha. <laughs> Bayağı zevkli çünkü.
Baksana şuna abi, harita çok büyük. Yani bayağı büyük bir Halloween dünyası getirmişler oyun aslında. Halkaları al, temizle, deneyim puanları ve maksimum seviyeye geldi mesela bak şimdi hemen yeni bir bird daha alıyorum. Böylece Halloween event tamamlayıp canavar Sonic kahramanını aldık. Bence gayet güzel ve eğlenceli bir event bu. Videoyu bitirmeden önce hoverboard'a da binmek istedim çünkü böyle değişik bir animasyonu var. Bundan sonraki amacım Cadılar Bayramı uçağını almak olacak. bin dört yüz şeker yapmamız gerekiyor sadece. Videonun başlarında bu yarışlardan sınırsız bir şekilde şeker kazanacağımızı bilmediğim için o uçağı maalesef kaçırdık demiştim ama kaçırmamışız. bin yüz on şekerim var. Ben bayağı bitirmem gerekecek yarışı ama eğer sizler de isterseniz bu uçağı alacağım ve kullanacağım. Hem merak ediyorum hem de bir yandan da biraz zor geliyor çünkü bayağı bir yarış bitirmek lazım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve bu videoyu şöyle güzel bir like yağmuru yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.